Hoş geldin, sefalar getirdin. İyi ki varsın, iyi ki tanıştık. Seninle tanışmak benim için çok mutluluk verici.
Evet.
Gerçekten insani olarak çok sevdiğim insanlardan birisin. Nasılsın? Topu sana atayım biraz.
Vallahi ben iyiyim. İyi ilerliyorum, iyi gidiyorum. Çok mutluyum. Kendimi çok iyi hissediyorum, böyle enerjik hissediyorum. Yani <laughs> daha da iyi olacağım ya.
Harikasın.
Çok iyiyim.
Olacaksın. İlk konuklarımdan birisin. Aslında sayısız danışanım var konuk alabileceğim ama hayat tarzını değiştirmeye çalışan ve gerçekten bunu adapte etmiş ve uzun bir dönemdir çalıştığım danışanlarım listesinde ilk 5'teydim benim için. Benim için burada olman çok kıymetli.
Ya.
İyi ki varsın. Seni kendime de çok benzetiyorum bazı noktalarda, özellikle diyet yapma sürecinde. O yüzden yerim bende çok ayrı. İyi ki varsın, hep var ol diyorum. Şimdi önceki ne kadar sürede kaç kilo verdin? Şimdi ben bunları biliyorum ama izleyenler bilmiyor olabilir. O yüzden senden böyle ufacık da olsa bunlarla ilgili anekdotlar istiyorum. Hem herkes de öğrenmiş olsun.
Tamam. Şimdi ben 1 Ağustos'ta seninle birlikte başladım. Sanırım 13 ay. 13 ay mı oldu?
Evet, 13 ay olmuş oluyor. Tam 13 ay.
13-14 arasında bir zaman geçti beraber. Toplamda şu ana kadar 45 kilo verdim. 140 kilodan 95 kiloya düştüm. Ben bir de yaşımı zaten sen görmüşsündür. Ben 49 yaşındayım.
Hiç göstermiyorsun ama.
50 beraber girdik. Ve bu yaşıma kadar hep kilo sorunu yaşadım. Hipotiroid hastasıyım. Hipotiroidim var. Ondan sonra 15 yaşında ikiz kızlarım var. 35 yaşında onları doğurdum. 135 kiloyken onları doğurdum. Hayatım boyunca ben hep çok kilolu bir insandım. Ama tabii artık o kadar çok diyetisyen tecrübem oldu ki. Ama senin tek bir lafına vuruldum ben. Takip ediyordum zaten Instagram'dan. Hani başaramayanlardan tek farkın henüz başlamamış olmaktı. Yani hiç hayal kırıklığına uğratmadın beni. O bir doğru. Yani ben diyet yaptıysam bir kere herkes yapabilir senin listelerinde. Gerçekten ben çok fazla diyetisyen tecrübesi yaşamışımdır. Tahmin ediyorsundur yani.
Ay ağlayacağım. Çok <laughs> teşekkür ederim vallahi. Hani gerçekten binlerce lira versen şunun kıymetini hiçbir şeyden alamazsın. Şunun tatminliğini.
Yani çok fazla yüz yüze yani istemiyordum artık gitmek. Ya sen benim gerçekten belki inanırsın belki inanmazsın son şansımdın.
İnanırım.
Çünkü ben sana gitmeden önce, yani sana başlamadan önce gerçekten metabolik cerrahi dedikleri işlem için randevularımı oluşturdum. Tahlillerimi yaptırdım ama son bir şans, yani senin samimiyetine inandım. YouTube videolarını da çok izledim. Ya dedim ben yaparım herhalde gibi geliyor. Bana kimse inanmıyordu. İnanmamaları da haklıydı. Yani çok uzun süreden beri yap boz yap boz al ver al ver. Dediler ki ya sen o kadar yüz yüze gittin diyetisyene. Online'da nasıl olacak? Olmaz dediler. Ben dedim ben yapacağım ya. Yapacağım. Ve Hem yaptım ya, yaptım yaptım.
Ya sana şöyle söyleyeyim.
Kendim
Daha önce mesleki olarak da tecrübem ve eğitimlerim olduğu için söylüyorum. Bariatrik cerrahi operasyonu da, yani metabolik cerrahi operasyonu da geçirmiş olsaydın zaten bir yılda ortalama olarak 40-45 kilo verecektin. Yani sen aslında hayatını değiştirerek, sağlam bir organını vücudunda bırakarak, bu çok önemli çünkü insanın başına ne geleceği hiç belli olmuyor. Bir organını sonuçta aldırıyorsun. Tabii ki bu arada ben karşı değilim. Gerektiği noktada yapamayan danışanlarıma da ben hani sağlıksız ve bir hayat geçireceğine buysa çözüm, çözüme git diyorum. Mesele o değil ama bunu kendin yapabilmen, inan bana, sana belki yıllar kazandırdı.
Evet,
Psikolojik açıdan evet, hani senin de duraksadığın haftalar oldu, bozduğun zamanlar oldu vesaire vesaire.
evet, evet, oldu.
Hani bu şey olarak algılanmasın. 13 aydır ağzına bir lokma bir şey sokmuyorsun, karbonhidrat hiç yemedin. Böyle bir şey kesinlikle yok ama sen buna rağmen en sevdiğim yanında şu, özellikle böyle bugün konuşmadan önce bir böyle mesajlarımıza da geri çıkıp okudum. Hani böyle notlar alabilmek için. Sen de hep şunu fark etmişim. En eskilere kadar gittim inan bana, böyle önemli noktaları, bazı mesajlarını yıldızlamışım hatta. Senin geri dönebilme gücün vardı her seferinde. Yani sen beni de çok seviyordun. Bunu da hissettiriyordun bana. Ben de seni çok seviyordum.
Evet, evet,
Bu aramızdaki, bu arada bu bizim ilk yüz yüze görüşmemiz. Yani sanmayın yani böyle sürekli bir aradayız vesaire. Ama işte o gönül bağını kurabiliyor olmak herkesle nasip olmuyor. Danışanlarımdan da ilk önem verdiğim noktalardan biri bu. Gönül bağını kurabiliyor olmak. Senle de bunu başardığımız için aslında bugün bu noktada bu görüşmeyi yapabiliyoruz.
evet.
İşte 13 ayda 45 kiloyu verebildik. Ameliyat olsan da bu kadar kilo verirdin. Bundan emin ol. Ama sen sağlam bir organını vücudunda bırakarak, sağlıklı bir organını aldırmayarak ve bunun birçok yan etkisini yaşamadan çok sağlıklı bir şekilde ilerliyorsun. Ben mesela seninle ilgili yorum yapacak olsam ilk söyleyeceğim cümle şu. Ebru 5 kilo da alsa 2 hafta 3 hafta sonra kendine gelir ve geri gelir. Ya ben senin o inançta olduğunu biliyorum. Çünkü insanız hepimiz. Yani yataktan her gün aynı uyanmıyoruz, aynı kalkmıyoruz, aynı motivasyona sahip değiliz.
Evet, evet,
Ama şunu biliyoruz, bir emanet taşıyoruz, bu bir can ve fiziksel görünüşün hiçbir önemi yok. Sen dünya güzeli 2 tane kız çocuğu dünyaya getirmiş, ne zorluklar yaşamış bir annesin her şeyden önemlisi. Fiziksel bir görünüşün fazlalığı, eksikliği ya da 50 beden giymişim, 34 beden giymişim olayı değil. Ama hayatını kaliteli ve düzenli devam ettirebilmemiz için sağlıklı ve ideal kilomuzda olmamız lazım. Hep şunu söylüyorum Ebru, sağlıkla ilgili bir derdin yoksa uyandığında 1000 tane derdin var.
evet,
Ama sağlıkla ilgili bir sıkıntın olduğunda uyandığında bir derdin oluyor. Bir danışanımın bunu tecrübe ettikten sonra söyleyebiliyorum bu arada, bir kanser geçirdikten sonra söyleyebiliyorum.
evet, doğru.
Ondan öncesinde zayıflayalım 36 beden. Hayır, ilk danışanım geldiği zaman bu odaya oturduğunda veya bir Zoom görüşmesinde sözlü hitap edebildiğim her ortamda ilk şunu söylüyorum.
Hayır. Senin her şeyden önemlisi fiziksel görünüşün de önemli tabii ki, seni duygusal olarak tatmin etmesi lazım. Manevi anlamda haz vermesi lazım. Ama ilk başta sağlık. Çünkü o zaman ne diyoruz biliyor musun? Eyvah keşke bu kadar kilolu olmasaydım. Eyvah sigara içmeseydim. Eyvah alkol içmeseydim. Eyvah sağlıksız beslenmeseydim. O eyvahlar yük olup böyle üzerimizde iyice o psikolojik baskıyla bizi mahvediyor. Ona izin vermemek adına da kendin için inanılmaz bir şey yaptın.
Öyle.
Tebrik ediyorum. Özverin için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Seninle gurur duyuyorum. Biraz anlatmanı istiyorum. Sürecin nasıldı? Nasıl geçti? Her şey yolunda mıydı? Nelerle zorluk çektin? Listelerin nasıldı?
Şöyle, ilk hafta başladığım hafta hiç unutmuyorum. Ben hayatımda ilk defa bir çarşamba günü diyete başladım. <laughs> Seninle çarşamba başladık. Hep klasik şişman şey vardır biliyorsun, pazartesi başlayalım, pazar günü yiyelim. Ben ilk defa çarşamba günü başladım ve çok iyi yaptım. Gerçekten ilk hafta listeyle 135 kiloya düştüm. 5 kilo birden verdim. Ondan sonraki haftalarda biraz duraksamam oldu ama bir de şöyle, şimdi ben tabii evde başka yaşayanlar da var. Eşim var, kızlarım var.
Bu arada nerede yaşıyorsun?
Onlara da
Ondan da bahsedelim.
Ben Küçükçekmece'de yaşıyorum İstanbul'da.
Tamam. Yani İstanbul'da da olsan online yapabiliyoruz. Gayet de uzun süre sürdürebiliyoruz.
Şöyle göndermiş olduğun listelerde samimi olarak şunu söylemek istiyorum. Ben evdekilere ayrı bir yemek yapmadım. Bu bir ev hanımı için çok zor bir şey diyet yapıp da.
Konfor.
Yani onlara ayrı yemek, kendime ayrı yemek çok nadir onlara da ayrı yaptım. Onlar da benimle birlikte gerçekten de göndermiş olduğum listelere bir manada da uyum sağladılar. Ve de benim mutfağım gerçekten çok sağlıklı oldu. Göndermiş olduğum listelerde ulaşılabilir. En önemlisi bu. Diyetin sürdürülebilir olması için ulaşılabilir yiyecekler.
Evet.
İşte salatası, çorbası ve gerçekten ben ilk defa aç kalmadan diyet yaptım. Çok samimi söylüyorum.
Ya.
Ve o yüzden böyle uzun sürdü ve kilo vermem verdikçe kolaylaştı. Yedim yani ben. Aç kalmadım. Gerçekten aç kalmadım. İşte tariflerin değişmesi mesela. Her hafta tarifler, süper tarifler geliyor.
Beğeniyor musun?
Onlar da çok güzel.
Valla inan bana hep şunu söylüyorum. Danışanlarım soruyor Ebru, diyor ki ya Ece diyor işte bu tarifler hani güzel değildir. Diyet tarifleri güzel olmuyor. Sen bunları şimdi doğru söyle, sen yemezsin. Yemin ederim diyorum, her çekimde çekim yapıyoruz ve her çekimde özellikle yiyoruz.
Gerçekten.
Ya özellikle böyle, hatta bazı tarifleri bu kız kardeşimle veya işte evdekilerle konuştuğum zaman, yardımcımla falan konuştuğum zaman diyoruz ki biz bunu düzenli yaparız. İşte Nile yapalım biz de yeriz. İşte bir kek vesaire.
Gerçekten.
Gerçekten buna çok dikkat ediyorum. Yani damak tadı benim için çok önemli çünkü.
Ben tarif onu Yaptım ve hepsi birden yediler ve çok <laughs> beğendiler.
Geçmişi kilolu olan insanlar için çok önemli.
Ekstra bir şeye ihtiyaç duymadım. Hani bir de mesela eski şeylerime göre bir açlık krizleri oluşturdu. Düzenli beslendiğim zaman, senin yollamış olduğun listelerdeki saatlere uyduğum zaman, porsiyon kontrolünü yaptığım zaman açlık krizim de hiç oluşmadı. Böyle aman aman ben bir hafta sonra gideyim, bu diyeti yaptım, koşturayım, bir tatlı yiyeyim, bir şey yiyeyim. Yok yani. Çünkü tatmin oldum.
Helal olsun.
Hem tabaklarla tatmin oldum görüntüden, hem benim damak tadıma uygundu yiyecekler.
Hı hı.
O yüzden çok rahat bir süreç geçirdim, geçiriyorum. Gerçekten ben kendime inanamıyorum ve
Bundan sonra zaten hep beraberiz de ilk fırsatta da yüz yüze de görüşmek istiyorum. Yani çok uzakta değilsin, bunu biliyorum. Yani yok sen gelmezsen ben geleceğim bir dahakine, haberin olsun.
başımla beraber çok mutlu.
Vallahi bak gelirim, gelirim. Kızları da ayarlarsın, şöyle hep beraber otururuz bir. Gerçekten çok isterim yani.
Çok,
Canı gönülden söylüyorum. Son bir sorum var.
çok. Söyle.
140 kilo Ebru'yla 95 kilo Ebru arasında sadece 45 kilo değişmedi. Ama neler değiştiğini de ben merak ediyorum. Yani ben bunu biliyorum 85 kilo vermiş biri olarak ama bu çok büyük bir motivasyon kaynağı çünkü. İnsanlar böyle hep aynı girdabın içerisinde kalacak gibi hissediyor. Özellikle danışan adaylarımız. Seni bir dinlemek istiyorum bu anlamda. Yani ne değişti o Ebru ile bu Ebru arasında?
Ya ben işte söylediğim gibi çok uzun yıllardan beri kilo sorunu olan bir insandım. Bir kere ya kıyafetleri falan söylemek istemiyorum. Göz doktoruna gidiyorum en basitinden kiloluyken. Hala kiloluyum da yani eskiye <laughs> göre daha iyi.
Şu anda eskiden terimsel konuşacağım, yani bir diyetisyen olarak konuşacağım. Morbid obezdin, şu anda hafif şişman kategorisindesin.
Normal.
Yani bununla bu arasında tıbbi olarak da çok fark var.
Evet.
Doktorun bir tanımlama farkı bile çok fazla. O yüzden hani asla hani ki evet fazlan hala var ama bir hastalık derecesinde değil bu. Önce bunu söyleyelim.
Evet. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Yani işte basit bir göz doktoruna gitsem bile göz doktoru ya basit değil tabii, yanlış anlaşılmasın da hani o bile diyor ki göz için muayene edecek diyor, kilo ver. Yani ben hamileliğim süresince yaklaşık 9 tane falan kadın doğumcu gezdim. Yani beni haklılardı belki. Doğurtacak doktor bulamadım. Yani belki çok dramatik ya da ne bileyim ben o zaman güler güler geçerdim ama gerçekten de bulamadım. Doğum yapacak doktoru çok zor buldum. Normal bir hamilelik süreci değildi. Tamam ikiz bebek doğurdum ama fazla kilomdan ötürü çok sağlık sorunları yaşadım.
Ekstra da yani çoğul gebelik zaten risk.
Aşırı yaşadım. Şu andaki halim de şöyle. Ben kendimi şu an bir nasıl diyeyim çok rahatlamış hissediyorum. Çocuklarımla beraber daha fazla vakit geçirip gezebiliyorum, dolaşabiliyorum. Dışarı çıkmaktan Korkmuyorum. Kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Onun dışında da psikolojik olarak da şöyle söyleyebilirim. Bunu da tabii kıyafetlerle falan da şey yapayım, söyleyeyim. Kıyafet tarzım çok değişmedi açıkçası. Hani normal basic şeyleri falan giyiyorum ama bugün mesela kendime gittim bir 58 beden pantolon giyiyordum. Gittim 44 bedeni denedim. 44 beden oldu. Diyorum ki kendi kendime ya bir ay daha, 2 ay daha yap.
Olmaz bana diyor değil mi beyin hep?
42-40'a da girerim yani. 44'ü biraz zorladım falan ama diyorum. 42'yi de yandan aldım yalnız. <laughs> Bir tane dolabımda duruyor şu anda. Onu da en kısa zamanda giyeceğiz. Ya ben
Giyeceğiz. İlk giydiğinde vallahi buluşalım.
sayende ben gerçekten çok bir kuyu, yani şişman körlüğü diye bir şey varmış. Ben onu öğrendim. Eski fotoğraflarıma, videolarıma bakıyorum. Onu seninle beraber yendim. Yemin ederim. Belki ben senin annen yaşındayımdır. Kızlarımdan bir farkın yok benim için. Yüz yüze görüşmesek de Allah yolunu açık etsin.
Biliyorum. Ay Ebru.
Yani iyi ki varsın. İyi ki varsın.
Sen çok küçük gösteriyorsun bir kere.
İyi ki
Gerçekten hiç 49 göstermiyorsun. O yüzden ben sana Ebru demeye devam edeceğim.
gerçekten
Ama gerçekten bir ablam olsam bu kadar severim. Tüm kalbimle söylüyorum.
çok seviyorum.
Bugün burada olmam bile anlatmamız lazım. Birilerine yapabileceğine inandırmamız lazım. Çünkü kadınlar, herkes bizim kadar şanslı değil. Çok büyük bir psikolojik şiddet altında olan, bana gelen mesajları bir okusan, inan elimden geldiği kadar hepsine maddi olarak bir beklenti içerisinde olmadan yardım etmeye çalışıyorum ama benim de zamanım kısıtlı. Görsen insanların, kadınların çektiklerini, yani şiddet sadece fiziksel değildir'in örneklerini bir görsen, bu kilo, insanlar ne inancı var verebileceklerine, ne maddi güçleri var, ne bir olanağı var. Yani şu söylediğin, anlattıkların o kadar kıymetli ki bir kişinin bile hayatını değiştirmek için aracı olsak, bir kadın kurtulursa gerçekten birçok şey kurtulur.
Gerçekten
Ben buna inanıyorum. Bir kadın kurtulursa onun yetiştirdiği bir çocuk kurtulur. Bir çocuk kurtulursa dünya kurtulur demişler. Gerçekten tam olarak olay böyle. Sana ne kadar teşekkür ederim. Yani şu an burada bulunup benimle bu videoyu çekmeyi kabul etmenin değerini paha biçilemez. Yani benim için de bu bana gerçekten değer verdiğin için. Belki ben diyetisyenim için yapmazdım, öyle söyleyeyim sana. Sen yapıyorsun. Çok teşekkür ederim. Hayatımın sonuna kadar izin verdiğin sürece hep hayatında olacağım. Diyetisyenin olarak, kardeşin olarak, kızın olarak, arkadaşın olarak ne için, ne olarak hayatında olmamı istersen seni çok seviyorum.
çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim burada olduğun için, benimle bu sohbeti yaptığın için.
Ben de seni.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Bize söylemek istediğin, takipçilerimize söylemek istediğin?
Takipçilerinize şunu söylemek istiyorum. Ben gerçekten imkansız, hiç kimsenin bana inanmadığı bir yerden başladım. Ben inanıyorum, isteyen insan her şeyi yapabilir. Bu ben senle birlikte bir örneğiz bence.
Kesinlikle.
Yapabilir, denesinler, korkmasınlar. Gerçekten hayat kalitesi değişiyormuş. Ben bu yaşımda bunu yaptım. Gerçekten hayatımın kalitesi değişti. Boşuna yük taşımışım.
Değil mi?
Ama bunun için tabii insanın kendini de hazırlaması çok önemli. Zor bir süreç. Ama kolaylaştırmak da seninle mümkün.
Ay canım benim.
Vallahi mümkün.
İyi ki varsın, iyi ki varsın.
Gerçekten mümkün.
Seni çok seviyorum. Tüm kalbimle söylüyorum. Hani bu yalandan söylenmiş bir şey değil. Çok da kullandığım bir cümle değildir seni çok seviyorum cümlesi. Ama gerçekten burada olduğun için bana ne kadar değer verdiğini zaten göstermiş oldun. Hikayeni herkese paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Çok
İnşallah daha büyük ortamlarda, daha büyük kişilere, birlikte başka kadınlara destek olmak için konuşabiliriz. Çok seviyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.
Ben seni seviyorum.
İyi ki, kızları öp yerime. Çok selamlarımı ilet herkese. Teşekkür ederim burada olduğun için. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Öptüm. Bay bay.